Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün öyle bir inanılmaz bir şey oldu ki ben de farkına varamadım. Her savaştan sonra arkadaşlar bize bu ödüller veriyor. Ender, süper ender, gizemli falan. Orada gizemli yerini açıyordum. Hiç beklenmedik anda Piper çıktı.
Give me some sugar.
Şoka girdim arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Bu nasıl oldu? Oradan karakter mi çıkıyor anlamadım. Yani Piper çıktı arkadaşlar. Çok kötü bir şokta şoka girdim. Bu arada ben dün Belle'yi de açtım arkadaşlar. Bakın Belle de var bende. Piper çıktı arkadaşlar, şoka girdim. Bu nasıl olabiliyor dedim. Şimdi arkadaşlar ödül avını Piper'la oynayacağız. Bakalım ne olacak. Birlikten kuvvet doğar ipucu diyor. Arkadaşlar hala da şoktayım. Bu nasıl oldu anlamadım. Yani oradan karakter mi çıkıyordu? Yani yoksa benim şansıma mı geldi? Ben rüyada mıyım? Anlamadım hiçbir şey.
I'm sugar and spice.
Size de gelmiş midir arkadaşlar böyle bir karakter? Ne olur yorumlara yazın, böyle bir şey oluyor mu? Bir dakika, vurdular ya bana.
Mind your manners!
Bir dakika bir dakika. Piper arkadaşlar uzaktan mesafeli değil, ödül avında onlar iyi ya, ödül avı. Evet. Öldüremedik, o öldürdü. Surge öldürdü kardeşim. <coughs> Bu aralar biraz hastayım, o yüzden.
Well, I
Abi öleceğim.
Oh, my star.
Öldürdüler lan beni. Arkadaşlar bu Piper neymiş?
This ain't my first rodeo.
Abi ben hala burada şoktayım arkadaşlar, bu nasıl oluyor diye. Hiçbir şeyimi al abi denk getiremiyorum ya ben. Hadi lan hadi. Bunu öldüremedim lan ben, ne oldu? O kafasını fırlattı lan adam, kafayı yemiş. Biz kazandık. Evet arkadaşlar biz kazandık. Arkadaşlar ben hala da şoktayım. Bu nasıl oluyor abicim, bu nasıl oluyor? Aa bakın arkadaşlar buradan geldi bana. Bakın yine mi karakter geldi? Oğlum yine karakter gelsin. Bir Rosa da gelse razıyım arkadaşlar, Rosa da gelsin. Kredi geldi arkadaşlar. Kredi geldi. Arkadaşlar ben hala da şoktayım. Piper geldi. Yani nasıl oldu ben anlamadım. O Belle'yi de deneyelim arkadaşlar sizin için. Şu an konumuz Belle değil ama deneyelim. Nerede deneyelim? Tek hesaplaşmada deneyelim. Belle arkadaşlar o kadar güçlü değilmiş ya. Ben açmakta hata yapmışım. Keşke Colette'i açar. Colette'i açsaydım daha güzel olurdu ama yani açarız arkadaşlar onda bir ara. Yine arkadaşlar diyorum kameram bozuk, o yüzden yüzümü göremiyorsunuz. Arkadaşlar ben çok şoktayım ya. Bu nasıl oldu anlamadım. Bir dakika Belle ile de oynayalım da o Belle ile isabet getiremiyorum. Ben mi öldürdüm yoksa kendi kendine? O Mortis gelmiş lan buraya. Oğlum hayvan, hayvan lan adam. Al bakalım, bir tane canın kalmıştı zaten. Öldürdüm. <coughs> <coughs> Arkadaşlar bu adam ne yapıyor? Aa, dört yıldız olduk arkadaşlar. Belle arkadaşlar çok güçlü gerçekten. Ama ben arkadaşlar hesaplaşma modunda diyordum. Hesaplaşma modunda hiç güçlü değil Belle. O yüzden Belle'yi arkadaşlar hesaplaşma modunda değil. Mesela ödül avı falan kullanabilirsiniz. Ama Piper direkt ödül avı arkadaşlar. Piper beş rütbe yaptık arkadaşlar. kırk bir kupa. Arkadaşlar biliyor musunuz o kadar güzel ki ya. Ben çok sevdim Piper'ı. Arkadaşlar bu Piper neymiş? Neyse Belle ile nereye girsek? Arkadaşlar Piper'la gelin. Ee, arkadaşlar ben şoktayım. Gerçekten hala da şoktayım. Oradan star, aa, star hediyelerinden arkadaşlar bana Piper geldi. Şu an bunu nasıl açıklayayım bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar te-, tek hesaplaşmada Piper'la oynayacağız. Bakalım nasılmış Piper tek hesaplaşmada. Zaten arkadaşlar ben ödül avında oynadım arkadaşlar Piper'ı. Bir de e, çift hesaplaşmada oynadım. Tek hesaplaşmada hiç oynamadım. Bakalım nasılmış arkadaşlar Piper tek hesaplaşmada hünerlerini görelim. Abi uzaktan vurunca bin altı yüz yetmiş iki vuruyor arkadaşlar. Oh my god. iki üç vuruşta arkadaşlar aldık ya. Aman tanrım bu nasıl bir şey ya. Destansı çıktı arkadaşlar. Bu nasıl anlamadım, o nasıl oldu. Burada biri olabilir. Evet. Kutuları alalım. Yakından vurunca arkadaşlar bin yüz kırk sekiz vuruyor. Bu, aa yedi yüz elli sekiz vuruyor arkadaşlar yakından. Çok kötü ya. Piper'la demek ki uzaktan böyle bak böyle vuruyormuşsun Piper'la arkadaşlar. bin yedi yüz doksan beş iyi. <coughs> Şimdi ben hala da çok şoktayım. Nasıl gelebiliyor bana, nasıl olabiliyor bu anlamadık. Hadi bakalım bunu hop şuradan da indirelim. Abi yakından az vuruyor ya Piper. Uzaktan çok vuruyor. Ne kadar uzağa gidersek o kadar uzağa vuruyor. Aa orada bir Janetçik var. Onun işini bitir bitirecek mi? Ama bitiremedik lan. Abi bizi öldürürse var ya bittik. Zaten üç savaşçı kalmış. Oğlum boy, bu onun mayınına basmayalım da ne yaparsak yapalım. Ay zaten boyla kalacağım. Evet bu boy, boyla kaldım. Gel bakayım. Küçük şirin bo. Yazık bu uçanların elinde kaldı ya. Oğlum öl. Evet arkadaşlar birinci olduk. Yes. Arkadaşlar ben çok kötü bir şok geçiriyorum. Şu arkadaşlar inanamıyorum. Rüyada sanıyorum kendimi. Çünkü Piper nasıl gelebilir zaten.
Yani rüyadaysam aynı rüyayı görüyoruz demektir. <laughs> Tamam da bu nasıl oldu arkadaşlar? Ben hiç beklemiyordum arkadaşlar Piper'ın star hediyelerinden çıkmasını. İlk defa başıma geldi ya. Bu nasıl oldu anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni karakteri gördünüz mü? Cordelius. Deneyelim bakalım arkadaşlar. Ben arkadaşlar çok sevdim ya. Böyle garip bir karakter. Star hediye. Aha bakın. Onun ultisini merak ediyorum acaba. Ultisi nasıl bunun? Kendi kendine doluyor ulti. Yok artık. Hem de hızlı. Bakalım ultisi nasılmış. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Çok garip bir ultisi var, hem de kendi kendine doluyor arkadaşlar. <coughs> Abi zehir püskürtüyor. Oğlum bu nasıl bir şey anlamadım ya. Gelsin açarız arkadaşlar. Belki Brawl Pass falan da alabilirim on dokuz sezon. Ama bakarız arkadaşlar. Brawl Pass'ı alırım belki. Neyse arkadaşlar, Piper'ımızla veda edelim. Yine nasılsın Piper? Nasılsın? Uyuyor ya. Nilini söylüyor. Dandini dandini bustana söylüyor. Bay bay, görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoya dek görüşmek üzere.